Merhaba, ben İbrahim Ethem. 154 saniyede MIS içeriğimizin ilk videosunda sizlere coğrafi bilgi sistemlerini anlatacağım. Bu sistemler haritaların dijital dünyadaki halleri. Şimdi bu dijital dünyanın derinliklerine birlikte inelim. İlk olarak coğrafi bilgi sistemleri nedir? Coğrafi bilgi sistemleri, yani kısaca CBS, kökünü coğrafya biliminden alan, donanım ve yazılımla beraber verileri alarak yöntem ve analiz geliştiren, bize gerek günlük hayatımızda gerekse iş hayatımızda stratejik kararlar almamızı sağlayan önemli bir bilim dalıdır. Kent planlamacıların daha iyi şehirler tasarlamasına ve yönetmesine yardımcı olan güçlü bir araçtır. CBS ayrıca acil durum ve afet yönetiminde hayati bir öneme sahiptir. Riskleri önceden görerek sel ve deprem gibi afetlerin riskini haritalar. Acil durum anında kurtarma ekiplerine rehberlik ederek kaynakları optimum bir şekilde kullanmamızı sağlar. Afet sonrasında ise hasar değerlendirmesi yaparken yeniden yapılanmada karar alırken bize yardımcı olur. Sağlık alanında hepinizin bildiğini düşündüğüm bir uygulama üzerinden örnek vereceğim. 2020 yılında Covid-19, yani namı değer korona diye bir salgın hastalığı çıktı. Ve bu salgın yüzüne hepimiz bir dönem evlerden dışarıya çıkamadık. O dönemlerde dışarıya çıkmak, kamu yerlerine girmek için kullandığımız bir uygulama vardı. HES, Hayat Eve Sığar. Bu uygulamada çevrenizdeki salgın durumunu görmek için coğrafi bilgi sistemleri kullanılmaktaydı. Hastaneden gelen veriler ışığında korona olmuş kişilerin evlerinin konumunda kırmızılık bulunuyordu. Böylece bulunduğunuz konumun çevresindeki riskleri görebiliyordunuz. Bir diğer alan ise pazarlama. Pazarlama ve coğrafi bilgi sistemleri arasındaki ilişkiyi iyi kurmanız gerekmektedir. Eğer bu ilişkiyi iyi kuramazsınız, her türlü girişiminizde büyük hayal kırıklığına uğrarsınız. Hedef kitlenize ulaşamam riskiniz artar ve yatırımınız boşa gider. O yüzden aklınızdaki yatırıma göre doğru lokasyonu seçmeniz gerekiyor. Son olarak da ulaşım üzerinden coğrafi bilgi sistemlerinin tam olarak nasıl çalıştığını ve bize nasıl katkı sağladığını açıklamak istiyorum. Sabah saat 8'de işe gitmek için evden çıktınız. Haritalara baktığınızda her zaman gittiğiniz yolda kırmızı bir şerit olduğunu gördünüz. Bu kırmızı ışık aslında o yolun ciddi bir trafik yoğunluğu oluştuğunu ve kilitlendiğini belirtiyor. Bu harita trafik olduğunu tam olarak nasıl anlıyor? İlk işlem veri toplama. Akıllı telefonlar ve araçlardaki GPS verileri, trafik kameraları ve sensörler CBS'ye gönderilir. İkinci işlemde ise toplanan veriler işlenir. Gelen veriler doğrultusunda bu veriler işleyerek trafik yoğunluğu hesaplanır. En son olarak da bu toplanan veriler görselleştirilerek haritalar uygulamasında yeşil, sarı, kırmızı renklerde kodlanarak bize trafiğin yoğunluğunu gösterir. Ayrıca alternatif yollar sunarak hedefe en kısa sürede nasıl ulaşacağımızı bize gösterir. Bu videoda 154 saniyede coğrafi bilgi sistemlerini anlatmaya çalıştık. Daha fazlası için BANÜ YBST kanalına abone olmayı ve bu tarz içerikler için videomuza like atmayı unutmayın. Daha güzel günlerde görüşünceye dek hoşça kalın, kendinize iyi bakın.